Rüyada bacak görmek ne anlama gelir? Bacak insanın ömrü ve geçim vasıtalarıdır. Bacaktaki güzellik ve sağlamlık dünyalığının iyiliğine, ömrünün bereketli olmasına, kıllı bacak borçlanmaya, eğri bacak harama göz dikmeye, bacağın demirden olduğunu görmek uzun ömürlü olmasına, ağaçtan olduğunu görmek az geçime ve tembelliğe, bacağın cam, porselen ve diğer çabuk kırılan şeylerden meydana geldiğini görmek olumsuzluğa, dünyalıktan bir zarar görmeye, iki bacağın kırılması dünyalığın gitmesine ya da ayağı yerden kesecek yolculuk yahut yapacağı hayra karşılık ilahi hoşnutluğa ermesine, tek bacakla yürümek ve tek bacağın kırılması malın yarısına gelecek zarara, güzel bacak verilecek hediyenin makbul olmasına ya da güzel bir hediye gelmesine, bacakların eciş bucuş olması ve birbirine dolaşması sıkıntı ve korkuya, tanıdık bir kadının bacağını görmek söz konusu kadınla ya da başka biriyle evlenmeye, kadının kendi bacağını açılmış görmesi daha iyi bir duruma gelmesine ya da elde olanlardan daha hayırlı bir şeye nail olmaya, kadının bacağında gördüğü kıllar onun dünyalığına gelecek zarara, ona yapılacak hileye ya da uygunsuz halden hidayete ermeye, hayvan bacaklarının etli yerleri mal ve ganimete, ince yerleri yetim malına işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.